Hadi baş. Başlattım yayını, gelecek mi? Hadi bakalım. Demet takalım. Şu anda siyah ekran. Bekliyoruz herkese.
Aa.
Heh, tamamdır. Şu anda
Lan o
pingimin çıkmaması lazım.
Kanka ve grup bastım yanlışlıkla, pardon. Oyun içi konuşacaktım.
Tamam. Çukuri çukuri. Ya aga ya. Benim çok kötü bir kardeşim var. Allah kimse böyle bir kardeş vermesin. Bana düşman ya. Kardeş dediğin can dostu olur. Benim bizimki düşman ama. Bizimki düşman ya. Ulan kardeş dediğin can dostu olur. Tamam mı? Mesela canlı yayın dersin. İnternetten çıkar. Like atar. Bizimki tam tersi amına koyayım. Gıcıklığına YouTube bak. Kesin Roblox'a YouTube falan girmiştir. Zoom'a girmiştir. Her boka girmiştir var ya. Allah kimse böyle bir kardeş vermesin. Şu golü biraz bekleyelim. Herkes gelsin. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Bekleyin.
Kanka FF veriyoruz, bitecek şimdi maç. Kanka sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Tamam. Hadi girelim.
Açtım mikrofonu.
Tamam.
Bekle kanka.
Evet.
Bir şey kanka şimdi benim pingim yüksek. Birazdan annemle gidecek. Şimdi benim pingi şu an 800'lerde, anladın mı yani?
Ben bir yere gidip geliyorum kanka, seni duymam.
Tamam.
Geldim kanka. Ben de bir daha söyler misin? Sesini tam alamadım.
Efendim?
Evet geldim dedi.
Efendim? Ha. 3 like oldu. Yayın.
Ben attım.
Biraz kısa süreliğine böyle duralım kanka.
Tamam kanka ben.
Şöyle birkaç dakika bekleyelim.
Tamam.
Ulan işte ne yapayım, hayaller ve gerçekler. Türk Telekom.
<laughs> Diğer
Ulan var ya, her tarafa altyapı geldi. Vallahi billahi her tarafa altyapı geldi bizim buraya. Herkese fiber bağlıdır aga. Bir bize gelmiyor amına koyayım. Adamı gıcıklığına mı getirmiyor? Yok bilmem yol asfalt dökmüşlerdi. Yok o yüzden getiremeyiz. Yok şöyle. Ulan karşıda var, arkamızda var, yanımızda var, solu öbür yanımızda var. Bizde yok. Bizim kaldırımda yok. Kaldırımın sol ucunda Türk şey var.
bu da şans işte.
Neydi? Turkcell var. O bak Turkcell var. Bizde hiçbir şey yok. Sadece Türk geliyor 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 geliyor.
Sesim geliyor mu kanka? Sen o.
Benim internet bok. Of.
Var ya canlı yayın yapmak istiyorum. Ama internet. Keşke şöyle böyle bir 5 upload'umuz olsa keşke.
Şans işte.
En az böyle 5. Türk Telekom da bir acayip.
Yani oğlum çok iyi diyorlar. Çok kötü çıkıyor.
Aslında eskiden de biraz iyiydi. Daha iyiydi oğlum eskiden lan.
Bence de.
Oğlum upload'ı yükseltsinler bari ya. Aga yani çok mu zor asfaltı şey yapıp şey yeni fiber sokmak? Değil mi?
Aslında işte zor değil. Ama işte öyleler. Ne bileyim ben yani.
Ya şey paraya gelince hemen alırlar böyle şey gibi. Sonra yatırıma gelince bakır tel.
Kanka boş ver, yayında böyle şeyler bence de.
Aga doğru, ne yapalım? Türk Telekom düzelt lan. Ne yaparlarsa yapsınlar ama. Yok bize daha falan açıyorlarmış. Ya ama bir sürü video var, bir sürü video var.
<laughs> Bence konuşma.
Onları da daha açarlar. Öyle olsaydı. Canlı yayındayız zaten.
Kanka başlatayım mı derecesiz?
Başlatma, başlatma. Başlatma.
Tamam.
Bekle biraz daha bekle.
Bekliyorum.
Şu telefonun da Wi-Fi'si açık. Chat'e bakıyorum. Bir ekranım olsa yan ekran alacağım ya. Ya ekran alacağım ya ya monitör alacağım. Ya neydi adı? Ya webcam alacağım ya da dası yok oğlum, iki şey var aklımda.
<laughs> Yatısı.
Sence webcam alayım monitör mü? Monitör almak için biraz beklemem gerek.
Bence de.
Monitör güzel olacak da benim masam küçük amına koyayım. Çalışma masası düz değil ki. Nerede tarafı raf falan. Hani monitör o şeyi üstüne mi koyacağım? Böyle tavana mı bakacağım chat için?
Kanka senin pingin bayağı fazla ya.
Aynen.
İstanbul'da 109.
Ne yapalım? Şans. Şansım. Bir dakika lan, bir poligona gireyim.
Gir kanka. Ben de izleyeyim yayını.
Ping'e bakayım, ping'e bakayım bir. Kimse yok zaten, ne olacak? Hem millet de gelmiş olur, biraz bekliyoruz ya. Aa, 140'larda, 200'lerde, 260'larda, 360'larda, 490'larda, 600'lerde, 700'lerde, 800'lerde, 900'lerde, 1000'lerde. Kanka sabit 1100 alıyorum.
Kanka sabit 1100 alıyorum.
Ne? Ping mi?
Aynen ya. 1000'e kadar, 1100'e kadar yükseliyor böyle. Fiyu.
Mi?
Acaba ne yapsam ya? Bir dakika şu yayın ayarlarını bir daha bakayım. Hı? İnşallah düzelir inşallah.
Kanka, kanka bir Superbox falan olsaydı.
Kanka benim ping düzelmiyor. Ben aynen ya. Superbox da kötü aga. Ben yani memnun kalmıyorlar.
Yok, yayıncıların aldığı var ya.
Hayır oğlum o eskiden, şimdi kimse memnun değil. Lan Türk Telekom'u geçiyorlar Superbox alanlar.
Bilmiyorum o zaman. Peki ne yapacaksın? Daha demin bir şey diyordun.
Ya. Ya bilmiyorum. Ne dedim?
Bilmem de yayından kaynaklanıyor olabilir.
Bilmiyorum. Yayın tabii ki yayından oğlum. Yayını kapatacağım ya. Arkadaşlar ya yayın yerine video çekelim.
Zaten daha demin baktığımda kimse izlemiyor.
Video çekelim, boş ver. Değil mi?
Aynen, video çekelim. Aynen.
Arkadaşlar.